Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi iki yeni bir yayınla birlikteyiz ve bu yayınımızın konusu dört Ekim, yani neredeyse bir hafta önce Süleymaniye'de gerçekleşen suikaste ilişkindir. E, biliyorsunuz dört Ekim öğlen saatlerinde gazeteci akademisyen Nagihan Akarsel Güney Kürdistan'ın Süleymaniye kentinde Jineoloji Araştırma Merkezi önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu e, maalesef e, hayatını kaybetti, katledildi ve aynı gün akşam saatlerinde Süleymaniye polisi e, bu suikasta yer alan tetikçinin Koye ilçesinde yakalandığını duyurmuştu. Koye neresi? Koye Güney Kürdistan ile Güney Kürdistan'ın Hewler ile Süleymaniye e, kentleri arasındaki bir ilçe, bir yerleşke ve e, K D P ile Y N K sınırının sıfır noktası. Yani artık Koye'yi de geçtikten sonra e, Hewler'e doğru gidilince orası artık K D P'nin bölgesi oluyor ve e, bu tetikçi orada aynı gün, yani dört Ekim akşam saatlerinde yakalanıyor. Şimdi bu tetikçinin kim olduğuna, nerede eğitildiğine, ne zaman Güney Kürdistan'a gittiğine dair de e, tabii ki bugün çok önemli bilgiler e, gün yüzüne çıktı. Ama Süleymaniye polisi veya asayişi e, bu tetikçinin itirafları, bu tetikçiye dair ayrıntılarını henüz resmi bir şekilde kamuoyuna duyurmuş değildir. Fakat bugün Amerika'nın Sesi Radyosu kendi internet sitesinde bir haber yayınladı. Bu e, haberde e, bu kişinin, bu tetikçinin fotoğrafı da e, yüzü kapalı, zaten görüyorsunuz yüzü kapalı e, bir şekilde e, verildi. Ve bu haber birkaç saat yayında kaldıktan sonra e, yayından kaldırıldı. Yayından niye kaldırıldığına dair de e, herhangi bir açıklama yapılmış değildir. Şimdi tabii bu tetikçinin kim olduğu, ne olduğu, e, ne zaman oraya gittiğine dair bazı bilgiler var. Nereli olduğu da biliniyor, öğrenilmiş. E, buna ilişkin e, bazı e, bilgiler var. Bunları paylaşacağız. Ama öncesinde biliyorsunuz dört Ekim'de bu suikast gerçekleşti ve Nagihan e, katledildi on bir kurşunla ve hem o gün hem o günden itibaren, yani dört Ekim'den bugüne kadar neredeyse bir hafta geçti. Çok büyük tepkiler var. Özellikle de kadınlar hem Avrupa'da, yurt dışında, dünyanın çeşitli ülkelerinde, işte çeşitli sivil toplum örgütleri, e, Güney Kürdistan'da e, büyük tepkiler e, gösterdiler. Bu tepkiler e, devam ediyor e, ve bugün e, H D P grup toplantısında da H D P eş başkanı Mithat Sancar dedi ki Nagihan Akarsel'i katleden e, zihniyet ile e, Deniz Poyraz'ı İzmir H D P il binasında katleden zihniyet aynıdır. Aynı politikaların sonucudur dedi. Dolayısıyla kamuoyu, sivil toplum örgütleri, e, Kürt Hareketi, Kürt mücadelesi, Kürtler, kadınlar e, bu olayın peşini bırakmıyorlar ve elbette ki Nagihan Akarsel bir e, meslektaşımızdı, gazeteci, akademisyendi. Biz de takip ediyoruz. Şimdi tabii bu olaydan sonra e, Güney Kürdistan'a e, gitti e, Türkiye'nin Irak Büyükelçisi Ali Rıza Güney, Güney Kürdistan'ın Hewler kentine gitti. Orada Neçirvan Barzani, e, Mesut Barzani, e, Barzani ailesinin diğer üyeleriyle görüştü. Sonra Sami Abdurrahman Parkı'na gitti. Orada poz verdi, resim çekti falan. Ve bir basın toplantısında bir gazetecinin e, Türkiye'nin Güney Kürdistan'daki faaliyetlerine, atraksiyonlarına, operasyonlarına dair soru sordu. Ve Süleymaniye'deki bu dört Ekim suikastını da sordu ve Büyükelçi bunu resmen teyit etti. Bakın kendi ağzıyla dinliyor.
P K K odakları, P K K odakları ve P K K ile iltisaklı odaklar e, hedeftir. E, e, P K K odakları ve P K K ile iltisaklı odaklar e, hedeftir.
Evet. Diyor e, P K K, işte P K K odaklı, yani orada kastedin çünkü soru Nagihan Akarsel'in suikastı e, çerçevesinde soruldu ve bu büyükelçi de Ali Rıza e, Güney demiyor biz işte bu olayla bağlantımız var e, falan. Diyor ki P K K ile bağlantılı bütün odaklar hedeftir. Yani burada kastettiği işte Nagihan Akarsel P K K iktisatlıdır, yani P K K ile ilişkilidir. Bu bakımdan hedeftir. Yani bu ne anlama geliyor? Evet, biz bu suikastı yaptık anlamına geliyor. Ve bugün zaten K C K Dış İlişkiler Komitesi de bir e, açıklama yaparak diyor ki dört gün önce Hewler'e ziyaret eden Irak, e, Bağdat Büyükelçisi, Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, Mesrur Barzani ve Mesut Barzani ile görüşmeler yaptı. Bu görüşme sonrasında bir gazeteci Türk Büyükelçiye Jineoloji Araştırma Merkezi üyesi Nagihan Akarsel'in dört Ekim'de katledilmesine ilişkin bir soru sordu. Ali Rıza Güney gazeteciye verdiği cevapta Türkiye'nin Irak topraklarındaki onlarca askeri üssüne ve halen devam eden işgali görmezden, bilmezden gelerek Irak'ın egemenliğinde ve toprak bütünlüğünde Irak'ın içindeki bazı unsurlardan daha fazla önem veriyoruz diyor. Sonra diyor ki P K K odaklı ve P K K ile iltisaklı odaklar hedeftir. Yani Nagihan Akarsel'in katledilmesini burada resmen Türk Büyükelçisi'nin Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi üzerinden e, üstlenilmiş oldu. Şimdi tabii tekrar başa gelelim. E, bu kişi şurada resmini e, göreceksiniz. Bu kişi e, tetikçi olarak e, Koyye'de dört Ekim akşamı yakalanan kişidir ve e, bu kişinin Ankaralı olduğu, Ankara Haymana ilçesinden olduğu e, söyleniyor. Şimdi bugün E, Amerikan Sesi sitesinde bazı ayrıntılar vardı ve haberi yapan muhabir asayişten, yani oradaki işte asayişten sorumlu yetkili bir kişiyle konuştuğunu e, ve bu yetkili kişinin işte kendisine bazı e, bir iki fotoğraf verdiğini, bu kişinin itiraflarını da içeren bazı ifadeler sarf ettiğini söylüyor. Yani Güney Kürdistan'ın Süleymaniye kenti Y N K'ye bağlı asayişten bir yönetici Denge pardon Amerikan Sesi e, radyosuna bir açıklama yapıyor, bilgi veriyor. Diyor ki işte evet bu kişi Nagihan Akarsel'in e, katil, katilidir. Zaten kendisi itiraf etmiş. Fotoğrafı da budur. Sorgusu devam ediyor. Bu olay bu. Şimdi tabii hem e, bu haber birkaç saat yayından e, birkaç saat sonra yayından kaldırıldı. Niye kaldırıldığı belli değil. Henüz belli değil. Amerika'nın Sesi Radyosu bu konuya ilişkin bir açıklama da şu saate kadar yapmış değil. Yani biz böyle bir haber yaptık. Sonra bu, bu sebepten dolayı haberi yayından e, çektik e, demiyor. Ve bu hem bu haber hem de ulaştığımız bazı kaynaklara göre e, bu e, kişi evet e, bu suikastı tetikçi olarak yer almış. Ankaralıdır, Haymanalıdır. Ankara'da MİT tarafından e, eğitildiğini itiraf etmiş. Yani MİT'in işte eğitip oralara, Güney Kürdistan'a, başka yerlere cinayet işlemek, suikast yapmak ve başka görevlerde kullanılmak üzere eğitip gönderdiği kişilerden birisidir. Ve diyor ki ben işte diyor üç ay önce geldim. Zaten pasaportunda da üç ay önce geldiği belli. Yani şeyden Güney Kürdistan'a giderken orada bir aylık vize veriliyor. Bu vize süresi de dolmuş. Gidip bunu da uzatma gereği duymamış bu eleman tetikçi. Ve dolayısıyla bu üç ay süre zarfında iki ay Hewler'de, Erbil'de kalmış, Güney Kürdistan'ın başkenti. Orada tabii hangi odaklarla, MİT'le nasıl irtibata geçmiş falan e, muhtemelen onları da anlatmış ama biz bunları henüz bilmiyoruz. Çünkü bu ifadeler henüz kamuoyuna açıklanmış değil ve bir ay önce de Süleymaniye'ye gitmiş. Şimdi demiş ki işte evet ben bu suikastı yaptım, bu cinayeti ben işledim. İşte bu kişinin P K K'li olduğunu biliyordum. Şimdi nereden biliyor? İşte Nagihan Akarsel zaten gazeteci, yazar, yazıyor, çiziyor. Yani aslında bilinen e, biri. E, fakat muhtemelen e, işte evinin nerede olduğu, e, nasıl hareket ettiği, e, o evde kimin olduğunu falan muhtemelen orada, yani orada bilen, bizzat takip eden, gözeten bir kişi veya bir birim, bir hücre vardır. Yani orada Süleymaniye'de kendisine yardım eden bir hücrenin olmaması mümkün değil ki zaten e, diyor ki ben diyor işte bu olayı yaptım. Ondan sonra diyor ben Ankara'da şeyi aradım, MİT'teki bağlantılı kişiyi aradım ve dedim ki taksi gelsin beni götürsün. Yani taksiyi de MİT ayarlamış aslında.
Yani bu kişi cinayeti işledikten sonra MİT'le artık bağlantılı mı neyse artık MİT'in de ayarladığı, yani Ankara'daki MİT mensubunun organizasyonuyla bu kişi bir taksiye biniyor ve Hewler'e doğru yol alıyor. Zaten Hewler'e giderse artık kurtarıl-, kurtulmuş oluyor. Ve Hewler'e giderken Hewler'le Süleymaniye arasındaki e, Koya ilçesinde artık son e, sektörde, yani e, kara kontrol noktasında e, orada yakalanıyor. Şimdi e, bu kişi e, tabii ki Kürtçe bilmiyor, e, Türk olduğunu söylüyor. Ankara Haymanalı Türk, e, orada Kürtler de var ama bu kişi Türk ve bir ter, Türkçe bilen bir tercüman aracılığıyla işte asayiş ona sorular yöneltmiş ve bu kişi bütün e, bir şeyi, bütün e, her şeyi zaten e, itiraf etmiş ve burada e, özetle işte MİT tarafından eğitildiğini Ankara'da, artık bu eğitimin Ankara'nın neresinde olduğunu, ne, nasıl, nasıl bir eğitim olduğu zaten belli. Yani bir cinayet, suikast eğitimi vermişler ve oraya e, gönderilmiş. Dolayısıyla e, tekrar başa dönecek olursak dört Ekim günü bu cinayet işlendiğinde MİT e, Müsteşarı, MİT Başkanı Hakan Fidan Hewler'deydi. Orada e, Türkmen e, cephesi liderleriyle bir araya geldi, fotoğraflar servis etti. Aynı gün Hakan Fidan'ın Hewler'de olduğu gün bu suikast yapıldı. Nagihan Akarsel katledildi ve bu kişi yakalan, yakalandı. Ondan sonra Ali Rıza Güney, Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi, üç gün önce Hewler'e giderken bu suikastı üstlendi ve e, kimi yorumlara göre Türkiye'nin baskıları e, var şu anda Y N K'ye. Bu kişiyi kendilerine teslim etmesi için veya işte olayın üzerini kapatması için. Ee, işte Türk Y N K'nin de henüz e, kamuoyunu ikna edici, doyurucu bir açıklama yapmaması tabii e, soru işaretidir. Belki bir güvenlik sebebi de var, onu e, bilemiyoruz. Ama bu kişi tutukludur. E, net olan bu. Tutukludur. Ankaralıdır, Haymanalıdır, Kürtçe bilmiyor. üç ay önce gitmiş Hewler'e, iki ay Hewler'de kalmış, bir ay önce Süleymaniye'ye gitmiş, cinayeti işlemiş. Cinayeti işledikten sonra Ankara'da bağlantıda bulunduğu MİT mensubunu aramış, taksi beni Hewler'e götürsün demiş. MİT mensubu taksiciyi ayarlamış ve bu kişi taksiciye binerken Hewler'e giderken Koya'da yakalanmış ve şu anda Süleymaniye'de sorgulanıyor. Kişi itiraf ediyor. Diyor ki ben işte Ankaralıyım, şuyum buyum, MİT tarafından eğitildim, buraya gönderildim ve bu suikastı düzenledim diyor. Ve önümüzdeki günlerde muhtemelen artık bu olay şeye çıktı. Yani kamuoyu artık kısmen öğrenmiş oldu. Y N K de istese de artık bunu gizleyemez. Bu olay önümüzdeki günlerde daha fazla netleşecektir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.